Galatasaray ligin namağlup tek takımı. Ligin en fazla gol atan takımı, ligin en fazla gol beklentisi üreten takımı, en fazla penaltısız gol beklentisi üreten takımı, ligin en fazla büyük şans yaratan takımı, en fazla şut atan takımı, en fazla isabetli şut atan takımı, <clears throat> en fazla ceza sahasında topla buluşan takımı, ceza sahası ve çevresinde en fazla başarılı pas yapan takımı, en iyi bitiricilik yüzdesine sahip takım, ligin en fazla ceza sahasından gol atan takımı, en fazla korner atan takımı, en fazla duran toptan gol atan takımı penaltısız, penaltısız 12, penaltıyla 13, onu hatırlatayım. En fazla kafa golü atan takımı, ilk 4 sıradaki takımlar arasında rakibine en az pas sayısı izni veren takımı ve ilk 4 sıradaki takımlar arasında en az penaltı atan takım ve farklı oyunculardan da en fazla gol katkısı alan takım, 10 oyuncusu Galatasaray'ın gol atma başarısı gösterdi. Tüm verilerde birinci sırada Galatasaray.